Aşkım, ben arabayı çarptım. Hiç önemli değil canım ya. Ben arabayı çarptım. Ne? Arabayı çarptım. Allah belanı versin. Bir daha, daha alırsın arabayı benden. Murat, ben arabayı çarptım. Tamam, önemli değil, değilim. Sen git, sen Murat, ben arabayı çarptım. Allah'ım belası, arabayı kullanmayı öğren ya! Murat, ben arabayı çarptım. Ya hiç şaşırmadım biliyor musun? Hiç şaşırmadım çünkü önüne bakmıyorsun. Hayatım ben arabayı çarptım. Aşkım sen iyisin sorun yok. Sağ ol canım. Allah ya. belanı versin senin. Ne? Senden kıymetli mi aşkım ya? Değil mi yani? Ee, Gerizekalı. Aşkım çok kötü bir şey oldu. Ben arabayı çarptım. Ama... Murat ben arabayı çarptım. Ha kocan sıçtı ağzına şimdi seni. Ne yapacaksın? Kocam sensin. Aşkım hiçbir şey olsun ya. Murat ben arabayı çarptım. Şükürler olsun Allah'ım. Evet bana bir şey olmadı diye, değil mi? Hayır, ben arabada yoktum diye. Murat, Her. ben arabayı çarptım. O sanayiye, manayeye sen gidersin. Ben çoracağım bak söyleyeyim ha. Sanayide ustalar çataldığını sen gör. Evet. Murat ben dün arabayı çarptım. Daha ölmediğine göre tam çarpmamışsın. Bir daha dene istersen. Murat ben arabayı çarptım. Vallahi hissettim. Bütün gücümle bir öküz oturdu. Beni boğdu, boğdu, boğdu. Duvara attı, boğdu, duvara attı. Allah'ım çığlıklar.